Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ömer ile yeni bir videonun içindeyiz şimdi. Allah, bir dakika bir dakika, kayıyorum. Kayıp kayıp gidiyorum. Nereye gidiyorum? Burası da ne böyle? Aa, bende kutu var. Kutu olduğuna göre bu oyunda canavar var. Biliyorum ben bu oyunu. Mavi canavar. İşte gördüğünüz gibi bak, mavi canavar. Mavi canavar oyununun içindeyiz arkadaşlar. Böyle kutu olacağız. Çok korkunç bir oyunun içindeyiz. Sizler de bu arada kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ömer'e bakın. Ömer de kutu oldu. Ömer sen oyun oyna. O kadar korkunç bir oyunun içindeyiz ki. Çık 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 kutunun içinden. Kutunun içinden çıkmalısın arkadaşım.
Rumi nasıl çıkayım? Oyuna girmeden daha korktum.
Ya bence de korkmalısın. Ben bu oyunu biliyorum. En son yeşil canavar beni öldürmüştü. Şimdi ikinci serisindeyiz. Bir takipçim çok istedi bu oyunu oynamamı. Bu oyun ona gelsin. Burak Oyun Dünyası. Bu senin için. Haydi şimdi videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Au, burası çok kalabalık. Başlayalım. Kişiler toplandı. Çitin üzerinden tırmanmak için ne yapacağız şimdi? Oyunun içine girdik bile. Haydi bakalım. Yükleniyor oyun. Eyvah. Eyvah. Hii, bu da ne? Ortam çok fena. Zifiri karanlık. Ey, ne yapacağız arkadaşlar? Koşun koşun kaçalım bir an önce. Şuradaki de ne? Yaşlı yaşlı bir amca var. Evet, o da kaçmaya çalışıyor herhalde. Amca bizi de kurtar. Kesmeye çalışıyor herhalde. Evet ama bu amca da çok bilgili birine benziyor. Ay, o da nasıl bir dönüştü öyle? Ne diyor bize?
Eminim bu senin hayal gücündür. Neden hepiniz bana yardım etmiyorsunuz? Haydi yardım edin bana. Kaçalım şuradan.
Ay, şu seslere bakın, canavar sesleri var. Evet duyuyorum. Bu da ne? Patlak göz. Kapıyı açtı. Eyvah! Ay, canavarları saldı. Geliyor, geliyor mavi canavar ile yeşil canavar. Eyvahlar olsun. Nasıl eğlenceli olacak? Eğlenceli olacak diyor bir de. Ömer çok dikkat et kendine.
Sen de Rumi. Ben çok korkuyorum.
Bence de korkmalısın. Bak 25 tane ışık varmış. Haydi arkadaşım bu ışıkları bulalım. Canavarlara yakalanmadan tabii ki. Dağılalım arkadaşlar. Herkes toplamaya başlasın. Ay, geliyor işte. O da neydi ya? Dakika bir gol bir canavar. Gelme gelme üstüme. Ah, kurtuldum.
Kaçtı gitti. Evet şimdi hadi hadi daha 2 tane toplanmış ışıklardan. 25 tane var, ben buldum 2 tane. Şimdi onları yerine koymamız gerekiyor ama. Burada bir tane daha var. Allah, yakalanmayayım şu yeşil canavara. Koşalım koşalım. Enerji. Oo, burada bir tane daha var. Burada da var. Bir sürü var. Topluyorum topluyorum ben birer birer. Bu oyun bence hiç de zor olmayacak. Acaba buradan canavar mı geliyor? Bir canavar mı geliyor? Bir canavar sesi duydum sanki. Herkes kutu olmuş. Hayır. Haydi şimdi elimizdekileri koyduk. 7 tane ışık. 7 tane ışık oldu. Şimdi dağılalım, dağılalım. Her yerden toplayalım. Kutuyla olmaz. Kutudan çıkın arkadaşlar. Kutuyla nereye kadar? Ay geliyor geliyor, mavi canavar geliyor. Kutu olmam gerekiyor. Geliyor mu? Arkamda mı? Evet arkamda galiba. Yok yok yok. Gelmedi. Nerede? Başkalarının yanında. 11 tane ışık toplanmış bile. Bakalım diğerleri nerede? Buradan çıkmam gerekiyor. Buradaki bütün ışıklar toplanmış olması gerek. Acaba nerede? Ömer yaşıyorsun değil mi?
Yaşıyorum, yaşıyorum.
Çok güzel. Burada bir tane daha. Bir tane daha buldum. Evet budur. Şimdi merdivenlerden aşağı inelim. Aman ha, sakın ha canavarlara yakalanmayalım. Allah, bir canavar eli görüyorum sanki. Burada da bir tane lamba gördüm. Evet ışık ışık ışıkları toplayalım. Ay bırakmadı bırakmadı bir peşimi. Şurada burada var mıdır acaba? Merdivenlerden çıktım mı? Oy oy çok yarıldım. Ana yeşil canavar, bismillah bismillah.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Baba.
Tamam, sus.
Hadi devam edelim, devam edelim. Son 5, son 5. Elimizdekileri koyalım. Bendekileri de koyduk mu? Son bir tane. Nerededir acaba?
O bir tane de bende.
Çok zor. Hadi gel gel, koy yerine koy ve bu oyun bitsin. Yaşasın yaşasın hadi Ömer.
Mavi canavar orada.
Ah olamaz, neredesin? Dikkat et kendine. Bak son bir tane ışık sende. Onu yerine koydun mu? İkinci bölüme geçeceğiz arkadaşım. Hadi hadi. Ah onu koyduk mu? Son ışık Ömer'de. Hadi arkadaşım koy şimdi. İşte budur. Ömer sayesinde ikinci bölüme geçtik şimdi. Yuppi, yine geldi bizim bilgili amca. Bekle, bekliyoruz zaten. Ne diyor bu ya? Ne diyor bu yine? Durmadan akıl veriyor bize.
Buraya gelmek bir hataydı. Buradan çıkmanın hemen bir yolunu bulmalıyız.
O gazları bulmamız gerekiyormuş. Haydi bulalım, gazı bulalım.
3 kişi ölmüş.
Olamaz, olamaz. Arkadaşlarımız azalıyor. Şimdi bir tanesini ben buldum. 15 tane gerekiyormuş Ömer, bulalım. Bu arkadaşlarla birlikte hep beraber bulalım arkadaşlar. Kutu olmayın durmadan. Çalışın, çabalayın ve 15 tane gazı bulalım. Yerlerine koyalım. Burada bir sürü var. Evet, şurada da var. Şurada da aldım. Ay burada çok güzel balonlar da varmış. Köprüden çıkıyorum ve hop indim aşağıya. Var mı acaba burada? Gördüm, gördüm. Bir tane daha gaz Gördüm. Bunları da aldık mı? Evet. Şuraya da girdik mi? Ay sıkıştım burada. O gelen ne? Hii, mavi canavar. Mavi canavar peşimde. Git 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 mavi canavar. İşte orada gidiyor. Şimdi kutudan çıkma zamanı. Çıkalım kutudan. Evet çıkma zamanı. Çıkmam gerekiyor. Böyle çok yavaş ilerliyorum ama. Çıktım işte. Kutudan çıktım. Şimdi devam ediyorum. Önüme bakıyorum. Burada olabilir mi acaba? Neredeyiz? Nerelerdeyiz? Oo, mısırcı var burada. Dönme dolap. Dönme dolabın içinde olmuş olabilir mi acaba? Şuralarda neler var? Ay çok güzel oyun alanları var. Aa, mavi canavar, mavi canavar geliyor. Köprünün altında iki tane canavar var. Hemen kaçmalıyım, uzaklaşmalıyım oradan. Ömer de topluyor.
Rumi az kalsın yakalanıyordum.
Sakın, sakın aman he, sakın ölme. Yoksa oyun seni başa atar. Oyun arkadaşım, dikkat et kendine. Şimdi burada hemen gazları koyalım. Şu alet çalışsın ve kurtulalım buradan. 9 tanesi toplanmış bile. Acaba ne?
Bende bir tane var.
Hadi koysana arkadaşım. Oo, burada ne var? Bunlar da ne? Lukisleri toplamamız gerekiyormuş. Yaşlı amcanın kurtulabilmesi için. Bunlar ne ya? Bomba mı? Bomba yukarı çıkıyor. Amcayı öldürecek. Kimler öldü kimler? Kimse ölmemiş. Kimse ölmemiş ki. 3 kişi ölmüştü zaten daha önceden. Haydi o yaşlı bilgili amcayı kurtaralım. Ne yapacağız? Patlak gözlü topları bulacağız. 10 tane top varmış bunlardan. Bulalım biz de o zaman. 5 tanesi bulunmuş bile. Aha geliyor geliyor. Mavi canavar geliyor. Ay şurada görüyorum ama çıkamıyorum ki yerimde. Aa! Parça pinçik etti çocuğu. Ne yaptın arkadaşıma? Kötü canavar. Yeşil canavar da arkasında. Şunları hemen almak istiyorum. Gel bakalım buraya. Hadi hadi şu köprüden geçelim. Aman arkamda mı acaba canavarlar? Yok yok arkamda. Aa, bu da ne? Nereden çıktın sen öyle? Anam pervane var sırtında. Kaç tane arkadaşım öldü ya. Bu seferki oyunda çok ölen var. Sakın dikkat et Ömer kendine.
Ben ölmedim de sen kendine dikkat et.
Pervane, pervaneli. Pervaneli canavar arkamda. Aa, yakalanacağım yakalanacağım. Şimdi sıkıştırdılar beni. Yakaladılar beni. Öldürdüler. Kaçırma. Nereye? Nereye götürüyorsun beni? Bırak beni. Bırak beni. İmdat. Bıraktı beni. Öldürdü beni. Herkes iyi iş çıkarttı tabii. Bitti. Bitti. 3. bölümde miyiz? O da ne? Şimdi yaşlı amca. 4. bölüm mü? 4. bölümdeymişiz. Merak etme diyor, ben iyiyim. Ne olmuştu ki sana ya? Buradan çıkmanın bir yolu varmış. Be amca ya, sen plan yapmasan. Pasta mı? Pasta mı bulacağız? Nereden geldi aklına pasta?
Herhalde pasta yemek istedi canı.
Herhalde canı çekti baksana. Ay o da ne? Yeni bir canavar katıldı aramıza. Sevimli bir şey de benziyor ama şimdi bunun elinden ölmeyelim. Oo, bayağı arkadaş gitmiş. Kalksanıza, 6 kişi gitmiş.
Bir kişi daha gitti.
Aa, kaçtır kaçtır kaçtır. Kaşın kaşın kaşın. Ne yapacağız? Bir dakika, ne yapacağız? Şeker. Kek için, pasta için şeker yapacağız herhalde. Şekerleri bulalım. 9 tane. 9 tane paket şeker bulmamız gerekiyor. Ve yeşil canavar burada. Allah, sakın ha, çok dikkat et. Ah, bu arada benim kutum değişti, gördünüz mü? Ördek. Kutum ördek oldu. Şimdi
Rumi ördek mi gerçekten? Benimki de ördek.
karışmayalım. Evet, benim kutum ördek oldu. Aa, go-kart. Go-kart arabaları. Haydi Ömer gel yarışalım. Oyun içinde oyun oynayalım. Allah, gidiyorum ben. Oyun içinde oyun oynuyorum. Çok eğlenceliydi ama bu. Bitti. Buraya kadar mı? Ah, şimdi Ömer de olsa Ömer'le birlikte yarışsaydık keşke. Ömer şeker arayışında. Haydi biz de durmayalım ya. Şeker arayalım. Ama bir dakika ya Ömer, gelsene yanıma. Neredesin?
Nereden görünüyor oraya?
Şeker paketlerini bulmamız gerekiyormuş ama boş verin ya. Boş verin, burada oyun oynayalım birazcık. Ama canavarlara çok dikkat edelim. Her an karşımıza çıkabilir o kötü canavarlar. Buraya kadar, haydi iş başına Rumi. Bu kadar oyun yeter. Allah! O pervaneli canavar orada. Demin öldürdü, bırakmadı beni, uçurdu. Havalara uçurdu, öldürdü beni. Tekrardan oyunun başına attı. Oynadım ve tekrar kaldığım yerden devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi buradan devam edelim. Hızlı bir şekilde ilerleyelim ve çıkalım buradan artık. Çıkalım ve bulalım şu şekerleri. Daha 3 tane bulunmuş.
Bir tane de ben buldum.
Tabii Rumi olmadan bulamıyorsunuz. Hadi kız, o şekeri yerine koy. Ömer sen de koy madem buldun.
Onu ben yiyeceğim.
Hayır, bu toz şeker. Bunları koyacaksın, kek yapacağız. 7 tane bulunmuş.
O birazdan 8 olacak.
Ve o zaman son bir tane kalacak.
O da bende.
Oo, bu ne? Bu ne? Aa, burası çok güzel. Anam, aşağıda aşağıda canavar var. Eyvah, sakın düşmeyeyim, aman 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 aman. Geçtim karşı. Burada var mı acaba? Kapıların ardına bulduk mu? Yo yo, burası çok karışık. Burası ne böyle? Herkes kutu olmuş yine. Ben de olayım bari kutu. Tehlike mi var burada? Tehlike. Nerede? Nerede bu birinci? Bir tane şeker kaldı. Nerede olmuş olabilir acaba? Yok yok, şeker yok.
Bende ya.
Koysana.
Nereden gideceğimi bilmiyorum.
<laughs> O da güzel. Son şeker Ömer'de, fakat Ömer şeker koyacağı yeri bilmiyor.
Bura mı?
Evet orası. Evet hadi arkadaşım, bir an önce koydu ve Ömer bitirdi bu oyunu.
Koydum.
Ne olacak şimdi? Evet, işe yaradı. Senin planın yaradı. Şimdiki planın ne? Yaşlı bilgili amca.
Kimse ölmedi.
Evet, son 7-8 kişi arkadaşlar var. Bayağı kalabalığız. İyi iş çıkartıyoruz. Takım işi bu iş.
Amcayı takip edelim. Amca nereye gidiyorsun? Amca yaşlı maşlı ama bayağı hızlı gidiyor ha. Koştur koştur gidiyor. Ay en arkada da ben kaldım. Ömer, Ömer sen de en arkada kaldın. Yetişsene bana arkadaşım. Baksana ya ne kadar hızlı koşuyorlar şunlar.
Amca benden hızlı koşuyor.
Aa tren, trene bineceğiz. Çöf çöf gidiyoruz Ömer ile birlikte. Ay sallana sallana. Hadi kim sürüyor bu treni? Hadi bir an önce başlayalım. Niye başlamıyor? Saniyeler var tabii ki. Saniyeler sonra. Şimdi gideceğiz. Çöf çöf. Tutmayın. Kaçıyoruz biz buradan. Mavi canavardan. Gidiyoruz. Tren yolcusu kalmasın.
Çuf çuf.
Çöf çöf. Yolunu seçmek için eğil diyor. Eğil mi? Eğil diyormuş Ömer. Eğil eğil. Hoppa. <laughs> Ne yaptın bana? Ey, kafamın içine girdin Ömer. Allah. İniyoruz aşağıya. O ne? Yoksa şelalenin içinden mi geçeceğiz? Allah. Islandım. Ay, saçım başım bozuldu. Şimdi devam ediyoruz. Burada tek tek mi gidiyoruz? Raylardan devam ediyoruz. Gidiyoruz çok çok. Bayağı da kalabalığız ama. Eğilme diyor. Düşmezsin diyor. Korkma diyor. Nasıl korkmayalım ya? Ya canavar çıkarsa karşımıza, ya birden çıkarsa ne yaparız yoksa? Allah! Giriyoruz. Korku tüneline giriyoruz.
Anneciğim ben çok korkarım.
Korkunun ecele faydası yok evladım. Girdik, korku tüneline girdik. Pasta! Pasta var burada. Ay kafamıza düşmesin ama. Ay niye tek başımıza kaldık? Ne oldu? Arkadaşlara ne oldu? Herkes bir yere dağıldı. Ömer ile biz birlikte devam ediyoruz. Amanın raylar mı bitti? Ona ne? Ömer dikkat et kendine. Düşüyoruz. Düşüyoruz. Eyvah eyvah yokuştan aşağıya nasıl gideceğiz? Allah! Ay anne!
Anneciğim.
Ay çok korktum. Ay bu ne? Takip et beni diyor. Takip edelim onu. Ay çok hızlandı. Bu ne? Hızlı tren oldu birden. Birden hızlı tren oldu. Devam ediyoruz. Ay bir dakika beklesene beni ya. Bir dakika bir dakika. Ay ne kadar hızlıydı. Allah döndü başım dedi. Kusacağım şimdi, midem bulandı. Allah. Bekler misin lütfen? Hem takip et diyorsun. Allah nereye gitti o? Göremedim. Yasak. Yasaklı bölgeye girdin ama. Ateş atıyor buralar. Bir dakika bekler misin ya? Ya bir dakika tehlikeli diyorsun. Ama niye buradan giriyoruz? Evet tehlike tehlike yazıyor. Geri dön diyor. Nasıl geri döneyim? Ciddiyim geri dön diyor. Anne tepeye çıkıyoruz. Oy. Teşekkür ederim beklediğin için. Allah yine gidiyor. Yine gidiyor. Koştur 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 koştur. Allah'ım Allah'ım bir beklemedi beni. Allah Ömer dikkat et, tutun bana. Gidiyoruz gidiyoruz. Allah'ım bekler misin lütfen beni? Tövbe tövbe bismillah. Beklemiyor bizi. Oh be. Hele şükür. Ana! Anam mavi canavar. Mavi canavar geliyor. Yakalandık. Yakalanmadık. Yakalanmadık. Vallahi yakalanmadık. İlerliyoruz. Çok hızlı bir şekilde devam ediyoruz. O neydi öyle? Ay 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 merdivenlerden. Ay bu ne? Altın mı bunlar? Altın. Ana külçe külçe altınlar var. Anam o ne? Karşımda canavar var. Pervane canavarlar. Kaçtık. Nasıl kaçtık? Ömer kaçabiliyoruz Baksana.
Anneciğim ben çok korkuyorum. Bir sürü canavar çıktı karşımıza.
Hem de bir sürü. Ziyaret ettin. Ziyaret ettiğin için teşekkürler diyor. Hii, o da ne? Sivri dişli canavar karşımızda. Çöp, çöp mü? Çöplerin içinden mi gidiyoruz? Ne oldu? Bitti mi bu oyun? Bir dakika, bir dakika. Neredeyim? Bitti bu oyun. O da ne? Nasıl bitti? Bitmedi bu oyun. Devam, devam ediyoruz oyuna. Neredeyiz? Burası da ne be? Ay canavara bak. Ters düştü. <laughs> Kalkamıyor musun? Seni gidi sivri dişli canavar. Gel gel yakala bizi.
Aa geliyor, kaç.
Geliyor mu? Ana ben şaka yapmıştım. Geliyor mu? Ay arkama da bak.
Harbiden geliyor, kaç.
Ömer koş koş arkanda Ömer, çok hızlı koş. Her an yakalanabilirsin arkadaşım. Lütfen son dakikalarda oyun bitecek. Çok az kaldı. Haydi arkadaşım, eğer ölürsen çok üzülürüm. Lütfen.
Asla ölmeyeceğim.
Lütfen. Lütfen çok hızlan. Lütfen ölme. Sakın ölme. Çok az kaldı arkadaşım. Ay bakamıyorum.
Ölmeyeceğim, sinirlendim.
Sinirlendi. Hadi bir an önce şuradan da geçtik mi? Hadi arkadaşım. Hadi bir an önce geç karşıya.
Geldim.
Budur işte. Hehehe. Canavarı yendik. Canavar bizi yakalayamadı. Bitirdik bu oyunu. Ömer az kalsın yakalanıyordun ama.
Vallahi yakalanıyordum.
Ay çok korktum. Arkadaşlar bu oyun belli ki burada bitmedi. Bu oyunun 3. serisi de devam edecek demek ki. Ne var ki biz yine oynarız ki.
Çok kolay göründü ama zordu.
Oy mavi canavar uyuyor burada.
Siz bu oyunun bittiğini zannediyorsunuz ama oyun yeni başlıyor. Üçüncü seride görüşmek üzere. He he he.
Kazandım. Onu bunu bilmem. Kazandık Ömer ile birlikte. Ay yeniden mi başlıyoruz bu oyuna? Hayır hayır, ben bu oyuna tekrardan girmek istemiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi korkunç bir oyunun içindeydik. 3. serisinde görüşmek üzere. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Seviyorum sizleri. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.